Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle pişi tarifi paylaşacağım. Önden şöyle son bitmiş halini gösteriyorum arkadaşlar. Birlikte kolay bir pişi yapacağız bugün arkadaşlar. Hemen tarifimize geçelim. Tarifimiz için ben bir tane yaş maya kullandım arkadaşlar. 1,5 şeker kaşığıyla tuz kullandım. 4 şeker kaşığıyla şeker kullandım. Ve içerisine 2,5 su bardağıyla su ilave ediyorum arkadaşlar. Ben şu anda 2 su bardağını size gösteriyorum. Ama sonradan bir yarım su bardağı daha ekledim arkadaşlar. Toplamda 2,5 su bardağı ekleyelim. Ve şimdi bunları yavaş yavaş karıştıralım. Tuzumuzun, şekerimizin erimesini sağlayalım arkadaşlar. Şöyle bir 5 dakika erittim arkadaşlar. Ondan sonra içerisine şöyle bir gördüğünüz gibi kaşığımla birlikte 2-3 kaşık unumu ilave ediyorum ve ön mayayı gerçekleştiriyorum arkadaşlar. Ön mayayı size de tavsiye ediyorum. Pişileriniz piştikten sonra maya kokusu oluşmaz. Yavaş yavaş şöyle bir 5 dakika daha karıştıra karıştıra içerisindeki unumu tamamıyla kıvamına gelmesini sağlıyorum. Topaklanması gitsin, ön mayası gerçekleşsin arkadaşlar. Buraya atlamadan şöyle yavaş yavaş size göstermek istedim. Bol bol karıştırırsak zaten unumuz içerisinde arkadaşlar kaybolur gider. Gördüğünüz gibi içerisine sonradan bir tane yumurtamı ilave ediyorum. Yavaş yavaş tam 1 kilogram olan, yani 1000 gram olan unumu ilave etmeye başlıyorum. Tamı tamına 1 kilo arkadaşlar. Normal su bardağıyla 200 milimlik su bardağıyla 5 tane su bardağına arkadaşlar denk geliyor. Yavaş yavaş ilave ediyorum. Ben her zaman yavaş ilave ederim arkadaşlar. Unumu ne kadar kullanacağıma karar veriyorum.
Sonradan söylediğim gibi yarım su bardağı suyumu da sonradan ilave ettim. Ve toplamda 2,5 su bardağı kullanmış oldum. Çünkü ben yoğururken biraz katı olduğunun farkına varıp yoğururken içerisine yarım su bardağı daha suyumu ilave ettim. Ve unumun hepsini ilave ediyorum arkadaşlar. Elimi de arkadaşlar yoğurmadan önce ben bir sıvı yağ ile şöyle bir yağlıyorum. Kullandığım eldivene yapışmasın. Rahat bir şekilde yoğurayım diye. Genelde elimi şöyle bir yağlarım ben arkadaşlar. En azından 5 dakika boyunca arkadaşlar bol bol yoğuralım. Yoğurdukça kıvamımız daha da güzel bir hale gelir arkadaşlar. Yoğurduktan sonra arkadaşlar sicim folyo ile üzerini kapatacağız. Ve en az 1,5 saat arkadaşlar ben beklettim mayalanması için. Ne kadar bekletirsek arkadaşlar o kadar iyi olur. Şöyle bir kıvamını yoğurduktan sonra size şöyle bir gösteriyorum arkadaşlar. Elimize çok hafif yapışan, çok hafif yapışan bir hamur. Üzerini şöyle kaplıyorum. En az 1,5 saat beklettim arkadaşlar ben. Arkadaşlar pişi tariflerinde bunun 1 saat olması, 2 saat olması hiç önemli değil. Önemli olan hamurumuzun kıvamı. Bekledikçe hamurumuzun kıvamı gelir ve ne kadar şişerse arkadaşlar, inanın bana pişileriniz pişerken de o kadar fazla şişerler. O yüzden çok beklemesi iyidir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle kıvamını size 1,5 saatin sonundaki kıvamını gösteriyorum arkadaşlar. Mandalina büyüklüğünden çok az küçük olacak hazırlamış olduğumuz bezelerimiz arkadaşlar.
Pişileri ben biraz bezelerini küçük tuttum. Ve en az 20 tane beze elde etmiş oldum arkadaşlar. Adetini de söylemek istiyorum. Gördüğünüz gibi şöyle mandalina büyüklüğünden bir tık daha küçük arkadaşlar. Bezelerimizi elde ettikten sonra arkadaşlar bir yarım saat daha bekletelim. Durdukları yerde bezelerimizi yaptıktan sonra arkadaşlar gene şişmeye devam ediyorlar, gene kabarmaya devam ediyorlar. Ne kadar kabarırsa arkadaşlar o kadar bizim için iyidir. Şöyle 20 tane elde etmiş olduğum bezelerimi gösteriyorum. Bir yarım saat daha bekletiyorum. Yarım saatin sonunda ocağımın üzerine gördüğünüz gibi 28 santim büyüklüğündeki tavamı alıyorum. Benim şöyle bir çubuğum var. Çubuğu, tahta çubuğu içine koyuyorum. Gördüğünüz gibi kabarçıklar çıkmaya başladığı zaman benim için tamamıyla kullanmış olduğum sıvı yağ pişmiştir arkadaşlar. Tamamıyla sıcaklığına gelmiştir. O yüzden öyle bir test uyguluyorum bir çubukla. Gördüğünüz gibi bol bol pişilerimizi beklettiğimiz için bol bol kabarmaya başladılar. Gördüğünüz gibi bezelerimiz yarım saatin sonunda da daha fazla şiştiği için arkadaşlar gitgide kabarmaya başladılar zaten. Ben bugün sizlere basit yapabileceğiniz bir pişi tarifi vermek istedim. Gördüğünüz gibi bir tabağın içerisine bezeyi koyuyorum. Elimle şöyle bir sağa bir sola ittiriyorum arkadaşlar. Bu kadar basit, hiçbir şekilde bir oklava kullanmıyorum. Merdane kullanmıyorum. Elimle ittire ittire yuvarlıyorum arkadaşlar. Şöyle bir avucumun içinin büyüklüğünde. Gördüğünüz gibi benim için bu kadar yeterlidir. Kızarmış olan tavamızın içerisine atıyoruz. Kızgın tavamızın içerisine. Ben şöyle bir arkadaşlar içerisine bol bol bastırıyorum. Ve daha fazla kabarmasını sağlıyorum arkadaşlar pişilerimizin. Bastırdıkça zaten kabarıyorlar. Sonradan böyle pufidik pufidik pişiler elde ediyoruz arkadaşlar. İnanın bana piştikten sonra da bir o kadar yumuşak oluyorlar. Size buralarını kesmeden nasıl çevirdiğimi, nasıl pişirdiğimi de göstermek istediğim için.
Gördüğünüz gibi bu puf puf olan pişilerimizi arkadaşlar yapması çok kolay. Şöyle sabahtan hamuru hazırlayıp öğleden sonraya hazırlayabileceğiniz pişiler. Şu son halini göstermek istiyorum arkadaşlar size. Çok lezzetli oluyorlar. Kıvamı, tadı yerinde. Yumuşacık. Şöyle dokusunu da göstermek istiyorum size bol bol. Biliyorsunuz ben yakından göstermeyi çok önemsiyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Ancak bana kanalıma abone olursanız destek olabilirsiniz arkadaşlar. Videolarımın altına yorum yazarsanız çok memnun olurum. Emoji bırakırsanız çok memnun olurum arkadaşlar. Videolarımı arkadaşlarınızla paylaşırsanız şimdiden çok teşekkür ediyorum. Gördüğünüz gibi yumuşacık oldular. Şöyle size bol bol dokusunu göstermek istiyorum. Bugün sizlerle basit bir pişi tarifi paylaştım arkadaşlar. Deneyecek arkadaşlarıma afiyet olsun demek istiyorum. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar.